Lüks yatı parçalanmış halde bulunmuş, kaybının on dokuzuncu gününde de cansız bedenine ulaşılmıştı. Korkunç bir kaza sonucu hayatını kaybeden iş insanı Halit Yukay'ın cenazesi otuz bir gün sonra denizden çıkarıldı.
Mavi yolculuk facia ile noktalanmış, yatıyla açılan iş insanı korkunç bir gemi kazasında kaybolmuştu. Cansız bedeni otuz bir gün sonra denizin derinliklerinden çıkarıldı. Yat firması sahibi Halit Yukay dört Ağustos'ta Yalova'daki limandan yola çıkmış, bir daha haber alınamamıştı. Yatı Marmara Adası açıklarında parçalanmış halde bulunurken kahreden haber on dokuz gün sonra geldi. Cansız bedeni denizin altmış sekiz metre derinliğinde tespit edildi.
R O V cihazıyla kayıp Halit Yukay'ı polis dalgıç ekipleri ve kıyı emniyetin desteğiyle bulduk.
Cansız bedeni parçalanan yata sıkışmıştı. Cenazeyi çıkarmak için günlerce mücadele verildi ve çalışmalar dün akşam tamamlandı. Talihsiz iş insanı kazadan otuz bir gün sonra ikmalli dalış sistemi ve dalgıçlar tarafından yüzeye çıkarıldı.
Orası kaç metre?
Cenaze ilk olarak Bursa Adli Tıp Kurumu morguna götürüldü. Otopsi işlemlerinin ardından da ailesine teslim edildi. otuz bir gün boyunca denizin dibinde kalan Yukay'ın elleri ve yüzüne balıklar tarafından hasar verildiği öğrenildi. Naaşı İstanbul'a getirilen iş insanı cumartesi günü yapılacak törenle Karacaahmet Mezarlığı'nda defnedilecek.